Suriye'nin Humus kentinde bir çiftin öldürülmesiyle başlayan olaylar, yani gerginlik devam ediyor. Şimdi son olarak Humus ilinin polis komutanı bir açıklama yaptı ve yapmış olduğu açıklamada tüm bulgular işlenen suçun mezhepsel ya da intikam amaçlı değil, kriminal nitelikte olduğunu göstermektedir. Soruşturmayı takip ediyoruz ve kriminal soruşturma dairesi aracılığıyla gerekli tüm tedbirleri aldık ifadelerini kullandı. Ancak dün akşam saatlerinde gelen bu açıklama oradaki gerginliği dindirmedi ve olaylar devam etti. Şimdi İçişleri Bakanlığı Sözcüsü Nureddin El Baba'nın da Humus'a gittiği ifade edildi ve Humus'ta düzenlediği basın toplantısında o da bir kez daha yapmış olduğu açıklamada Humus'ta meydana gelen suç tamamen kriminaldir ve mezhepsel değildir dedi ve kontrolsüz silahlanma meselesi geçmişte mezhepsel çatışmaları körüklemek için silah yayan eski rejimden kaynaklanmaktadır. Yıkım eylemleri kabul edilemez. Herhangi bir belirli grubu hedef almamışlardır ve etkilenenler çeşitli topluluklara mensuptur. Kentte son yaşanan olaylarla bağlantılı olarak birkaç kişi gözaltına alınmıştır. Devlet kontrolsüz silahlanmanın yayılmasını reddetmektedir ve silahları düzenlemek, resmi devlet kontrolü altına almak için konseyler ve kurumlar aracılığıyla tedbirler almaktadır. Suç olayları isyanlara yol açmıştır ve sorumlular hesap verecektir. İhlalle suçlanan yüz yirmi kişi şu anda tutuklanmıştır diyor ee, İçişleri Bakanlığı Sözcüsü Nureddin El Baba. Ama dediğim gibi yani bu olaylar durulmadı. Hatta dün gece, daha doğrusu dün akşam saatlerinde Suriye Alevilerin, yani Suriye Alevilerinin en üst düzey dini lideri Gazal Gazal yayınlamış olduğu bir videoyla etnik temizlik uyarısında bulunarak Alevi nüfusunun yoğun olduğu tüm bölgelerde e, bugün eş zamanlı bir eylem başlatılması yönünde bir çağrıda bulundu ve özellikle bu eylemlerin yani barışçıl şekilde olması önemli. Kesinlikle şiddet kullanmayın dedi ve on binlerce Alevi, şöyle söyleyeyim, Lazkiye, Tartus, Humus, Ceble ve Hama kentlerinde ve bu kentlere bağlı kasabalarda sokaklara çıktı. Hatta görüntüler de var, şöyle ekrana getireyim. Şimdi Aleviler protestolar düzenledi. Özellikle e, Ceble ve Lazkiye ile beraber Tartus'ta eylemlerin yoğunluğu epey dikkat çekiciydi. Tabi bazı noktalarda e, Şam'a bağlı güvenlik güçlerinin ateş açtığı da görülüyor. Hatta Ceble'de Açılan ateş sonucunda bazı vatandaşların hayatını kaybettiği, bazılarının da yaralandığı belirtildi ki gelen görüntülere baktığımızda ölü ve yaralıların olduğu da net bir şekilde görülüyor. Şimdi Almanya ve diasporadaki Suriye Alevi Yüksek İslam Konseyi de bir açıklamada bulundu bu eylemler devam ederken. Şimdi Almanya ve diasporadaki Suriye Alevi Yüksek İslam Konseyi yapmış olduğu yazılı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Bugün sesiniz açık, güçlü ve net bir şekilde yükseldi. İlk andan itibaren herkesin istediği yüce ve barışçıl bir mesaj taşıdı. Göstericilere yönelik tüm saldırı ve ihlal girişimlerine, yaşanan can kayıpları ve yaralanmalara rağmen tutumunuz kararlı kaldı, iradeniz birlik içindeydi ve görüntünüz başladığı gibi temizdi. Barışçılığı korumak dün de bugün de en güçlü mesajımızdı. Sesimiz bilgelik ve sükunetle taşındığı sürece silahlar bizi korkutamayacak, zulüm azmimizi kıramayacaktır. Çünkü söz silaha yendi ve bugün yaptığınız şey sıradan bir olay değil. Tüm dünya karşısında sağlam bir adım ve sabit bir e, kelime söylediniz. Güneş batmadan evlerinize düzenli ve sakin bir şekilde dönün. Görüntümüz istediğimiz gibi kalsın. Medeni, birlik içinde ve etkili dedi. E, Almanya ve diasporadaki Suriye Alevi Yüksek İslam Konseyi yapmış olduğu açıklamada. Tabi görüntüler az önce ekranda gördüklerinizle sınırlı değil. Yani belki de yüzlerce video geldi Suriye'den. Yani az önce de ifade ettiğim üzere Lazkiye, Tartus, Humus, Ceble ve Hama'da ve gerçekten protesto düzenleyenlerin sayısı epey kalabalıktı. Şimdi bu protestoların da yaşanmasının ve yaşandığı dakikalarda Suriye'nin İçişleri Bakanlığı Sözcüsü Nureddin El Baba'dan bir açıklama geldi. Şimdi Şam yönetimi cephesi Humus'ta başlayan olaylarla, yani birçok kentte devam eden protestolarla ilgili hep e, aslında İçişleri Bakanlığı sözcüsü üzerinden bir açıklama yapıyor. Şimdi İçişleri Bakanlığı Sözcüsü Nureddin El Baba birçok kentte devam eden bu eylemlerle ilgili diyor ki iç güvenlik güçleri kaos çıkaranların istismar edebileceği herhangi bir olayı önlemek için bazı sahil bölgelerindeki protesto gösterilerini güvence altına aldı ve bakanlık ifade özgürlüğü hakkını yasalar çerçevesinde ve toplumsal barışı bozmamak kaydıyla herkes için savunmaktadır. Yani protestolar anayasal bir haktır ve vatandaşları korumak için biz de seferber olduk diyor Suriye'nin İçişleri Bakanlığı Sözcüsü. Ve açıklamalarının devamında da tabii ton sertleşiyor. Sahil bölgesinde kaosu teşvik eden ve kışkırtanların tamamı ülke dışında konuşlanmış olup kıyı halkımızın yaşadığı gerçeklikten kopuktur.
Bazı gösterilerde mezhepçi sloganların atılması bu çağrıların ardındaki gerçek amacı ortaya koymakta ve sahil halkımızın gerçek taleplerini yansıtmamaktadır. Bu nedenle kıyı halkımızı, failleri bölgeyi istikrarsızlık sarmalına sürüklemekten başka bir şey yapmayan planlara kapılmamaya çağırıyoruz diyor. Yani halkı, kıyı şeridinde yaşayan Alevi halkımızı diyor, bu protestolara katılmamaya çağırıyoruz diyor İçişleri Bakanlığı ve Suriye Devleti tüm Suriye halkının taleplerini e, ve bu taleplerinin tek garantörüdür ve bu talepler sahil halkımızın niyetlerini çok iyi bildiği kaos senaryoları ve çağrılarla ele alamaz, ele de alınamaz diyor. Suriye İçişleri Bakanlığı bu protestolar devam ederken yapmış olduğu açıklamada. Başka bir açıklama da gelmedi. Özellikle bunu ifade edeyim. Süveyda'da da bazı görüntüler dikkat çekti. Şimdi orada da birçok görüntü geldi ekrana. Ee, ve Süveyda'yı elinde, elinde bulunduran Dürzi silahlı gruplar e, şehirde Netanyahu ve Hikmet El-Hicri posterleriyle tur attı. Büyük bir askeri aslında geçit töreni düzenlendi ve ayrıca Süveyda Valilik binasındaki valilik yazısı da kaldırıldı. Bir kez daha aslında e, yani şöyle söyleyeyim, kendi kaderimizi hani tayin hakkımızı istiyoruz denilerek de bazı talepler sıralandı. Ayrıca şimdi Rudaw'ın bugün bir haberi vardı tüm bu protestoların yanı sıra. Şimdi Suriye'nin başkenti Şam'da Kürt nüfusunun yoğunlukta olduğu Zorava mahallesinde ciddi bir eğitim krizi yaşanıyor. Şimdi yaklaşık yüz elli bin kişinin yaşadığı mahallede tek bir okulun dahi bulunmaması nedeniyle binlerce öğrenci eğitim alabilmek için her gün kilometrelerce yol gitmek zorunda kalıyor. Ve Rudaw haberinin devamında da edinmiş olduğu bilgileri şöyle aktarıyor ve Şam yönetimiyle de konuşmuş. Mahallede ilkokul, ortaokul veya lise bulunmuyor. Hükümet Zarova'yı yasa dışı ve düzensiz yerleşim yeri, yani gecekondu bölgesi olarak sınıflandırdığı için bölgeye okul inşa etmiyor. Ancak Şam'da benzer statüde birçok mahalle var diyor Rudaw ve bu mahallelerde okul, resmi kurum ve belediye hizmetlerinin bulunması bu gerekçenin tutarsızlığını ortaya koyuyor diyor. Ve öğrenciler eğitim görebilmek için evlerinden her gün beş ila yirmi kilometre uzaklıktaki diğer semtlere gitmek zorunda kalıyor. Kışın soğuk, yazın ise aşırı sıcak hava koşulları bu yolculuğu daha da zorlaştırıyor.
Aileler çocuklarını komşu mahallelerdeki okullara gönderebilmek için servis tutmak zorunda kalıyor diyor. Ve haliyle çok uzak bir noktaya gittiği için, güvenlik kaosu da devam ettiği için aileler her gün çocuklarını yolcu ederken büyük bir endişe içerisinde diyor Rudaw geçmiş olduğu haberde. Ve tabii bu haberini yazarken Rudaw şimdi Suriye Eğitim Bakanı'na da ulaşıyor ve kendisi de Zorava Mahallesi doğumlu bir Kürt olan Suriye Eğitim Bakanı Doktor Muhammed Tirko, Rudaw'a yapmış olduğu açıklamada sorunun çözümü için yeni bir planları olduğunu söylüyor. Ve e, Zarava'daki bir okul inşa etme planımız var ve bunun için yer tespiti yapacağız. Okulun evlerine yani yakın olması çocukların en doğal hakkıdır. Ayrıca Kürt diliyle ilgili projelerimizde olacak ifadelerini kullanıyor Rudaw'a yapmış olduğu açıklamada. Tabii bir plan, bir proje var mı? Bu daha önce kendileri tarafından açıklanmalıydı. Ama yani Rudaw'ın bu haberiyle aslında Şam yönetimi açıklama yapmak zorunda da kalmış diyebiliriz. Öte taraftan Birleşmiş Milletler de Rojava'nın Suriye içerisindeki en yoğun ihtiyaç alanlarından biri olduğunu belirterek bölgenin insani yardım müdahalesi için en öncelikli alan olmaya devam ettiğini vurguladı. Yani diyor ki Suriye'nin içerisinde Rojava bölgesi insani yardıma en muhtaç bölge. Birleşmiş Milletler böyle bir açıklama yaptı. Tabii bir de sosyal medyayı yani kasıp kavuran bir görüntü de vardı. Şimdi ilk kez Kuzey ve Doğu Suriye'de yani S D G kontrolünde bulunan bir noktada petrol çıkarılma anları ilk kez yani görüntülendi ve bu görüntüyü de e, Amberin Zaman kendi X hesabından ilk olarak paylaştı ve onun aslında yapmış olduğu paylaşımla bu görüntü yayıldı. Dediğim gibi bu ekranda gördüğünüz video ilk kez S D G'nin kontrolünde bulunan yani petrol e, kuyularından petrol çıkarılı, çıkarılma anları. Ama tabii yani bu görüntünün ilk kez paylaşılıyor olması e, dikkat çekti. İran'da yapmış olduğu açıklamada şimdi e, Tabatabai intikamını alacağız dedi. Bilindiği üzere Lübnan Hizbullah'ın ikinci önemli isimlerinden. E, şimdi Tabatabai dün ya öldürülmüştü. Bir e, yani İsrail'in İHA saldırısı nedeniyle öldürülmüştü. İran Devrim Muhafızları intikam yemini ettiklerini açıkladı ve vakti geldiğinde alınacak bu intikam, Siyonist terör devleti ezici bir şekilde cezalandırılacak dedi. Şimdi Maduro da terör örgütü ilan edildi A B D tarafından. Hatta başına şöyle söyleyeyim elli milyon dolarlık bir ödül kondu. Artık resmen yani A B D Venezuela'yı vurabilir. Şimdi e, Beyaz Saray'da yapmış olduğu açıklamada E, Maduro rej-, yani Maduro rejimi gayrimeşru bir rejimdir. E, res-, yani meşru görmüyoruz denildi. E tabi Maduro cephesi de ya A B D'ye tepki göstermeye devam ediyor. Ancak Karayipler'de A B D hareketliliği de artmış durumda. Ve bir de bugün DEM Parti'nin grup toplantısında DEM Parti eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları dikkat çeken bir ifade kullandı. Şimdi Tülay Hatimoğulları dün komisyon bilindiği üzere İmralı'ya gitmişti ve, e, S D G ile Kuzey ve Doğu Suriye meselesi başlığında Abdullah Öcalan'ın önümüzdeki günlerde açıklama yapabileceğini söyledi.
Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu İmralı'da Sayın Öcalan'la çok önemli bir görüşme gerçekleştirdi. Partimiz adına bu heyette Gülistan Kılıç Koçyiğit vekilimiz yer aldı. Bu heyette yer alan, giden komisyona burada bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bu görüşme Türkiye'nin barış ve demokrasi sürecine odaklanan yapıcı, kapsayıcı, umut verici bir niteliğe sahip olmuştur. Bu görüşme Türkiye'nin uzun süredir beklediği barış ve kardeşlik kapısını aralayan tarihi bir adım oldu. Bu görüşme sadece bir dinleme ve temas değil, halkların ortak geleceğini şekillendirecek bir diyalog köprüsüne dönüşmelidir. Görüşmenin içeriğine dair şüphesiz Meclis Başkanı ve komisyon gerekli paylaşımları yapacaktır. Ancak Sayın Öcalan, Türk-Kürt İttifakı'nın ve bütün halkların ortak yaşam zemininin güçlenmesi için, çatışmasızlığın kalıcılaşabilmesi için demokratik çözüm iradesinin bir kez daha net bir biçimde ortaya konması için bir tavır sergilediğini biliyoruz. Bundan hiç şüphemiz yok. Komisyonun Sayın Öcalan'la gerçekleştirdiği görüşmede Suriye sorununun çözümüne ışık tutacak önemli değerlendirmeler yapılmıştır. Kuzeydoğu Suriye özelinde ve Suriye'nin bütünü açısından çözüm sürecinin anahtarı olabilecek bir perspektifi ortaya koymuştur. Bu görüşmede barışın sağlanması, komisyonun hukuki ve siyasi düzenlemeler üzerindeki çalışmalarını destekleyecek mahiyette değerlendirmeler yapmıştır. Barış ve demokratik toplum bu süreçte dün itibariyle tarihi bir eşik, bir adım atılmış oldu.
Özetle Kuzey ve Doğu Suriye S D G başlığında geçtiğimiz günde aslında söylemiştim bir iddia vardı. Özellikle M H P milletvekilinin, yani komisyondaki M H P'li ismin S D G konusunda Abdullah Öcalan'la ayrı bir başlıkta konuşacağı meselesi. Yani tabii bu sadece M H P'ye indirgemek doğru da olmaz ama anlatmak istediğim Öcalan'dan S D G konusunda yeni bir çağrı yapılması çağrıları zaten Devlet Bahçeli tarafından sürekli grup toplantılarında dile getiriliyordu. Haliyle DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları'nın açıklamasıyla şunu anlıyoruz. Önümüzdeki günlerde S D G ve Kuzey ve Doğu Suriye başlığında da aslında Abdullah Öcalan'dan yeni kararlar gelecek. Yani kararların içeriğini de ilerleyen günlerde göreceğiz ki bugün AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de S D G e, terör örgütü P K K'nın Suriye koludur. Terörsüz Türkiye ve terörsüz bölge yaklaşımı çerçevesinde bu yapı Türkiye için bir tehdit olmaktan çıkmalıdır dedi. Ömer Çelik de bugün düzenlemiş olduğu basın toplantısında Suriye ve Suriye başlığında S D G'ye dair bunları aktardı. Şimdi gelişmeleri konuşmaya, aktarmaya ve dilimiz döndükçe yorumlamaya da devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.